Hepinize merhabalar Bilgi Dünyası ailesi. Bu videoda sizler için 30 tane ilginç bilgiyi derledik. İyi seyirler dileriz. Dünyadaki en uzun kelime 189.819 harften oluşur. Bu kelime kimyasal bir bileşiğin ismidir. Kelebeklerin tad alma duyusu ayaklarındadır. Koala ayılarının parmak izleri insan parmak izlerine çok benzer. Dünyadaki en küçük kuş arı sinek kuşudur ve sadece 5 santimetre boyundadır. Yelpaze vatozunun elektrikli şoku bir atı sersemletebilecek kadar güçlüdür. Bir salyangoz 3 yıl uyuyabilir. Dünyadaki en büyük karınca kolonisi 1 milyondan fazla karıncaya sahiptir. Ayda bir deprem 5 saat kadar sürebilir, bir insan tek bir ömründe dünyanın etrafında 4 kez yürüyebilir. Dünyadaki tüm altınları eritip bir küre haline getirirsek bu kürenin çapı sadece 22 metre olur. Dünyadaki tüm ağaçları 2 saat içinde kesebiliriz. Bir insan beynindeki nöron sayısı, Samanyolu galaksisindeki yıldız sayısından fazladır. Bir insan midesindeki asit, metal bile çözebilecek kadar güçlüdür. Dünyadaki en büyük canlı bir mantardır ve 2400 dönümlük bir alanı kaplar. Bir insan ömrü boyunca ortalama 8 ton yiyecek ve 60 ton su tüketir. Bir insan kalbi ömrü boyunca 3 milyardan fazla kez atar. Dünyadaki en zehirli hayvan Avustralya'da yaşayan kutu deniz anasıdır. Bir insan vücudundaki hücre sayısı evrendeki yıldız sayısından fazladır. Dünyadaki en yüksek bina Dubai'deki Burj Khalifa'dır ve 828 metre yüksekliğindedir. Dünyadaki en kalabalık şehir Tokyo'dur ve 37 milyondan fazla nüfusa sahiptir. Dünyadaki en büyük okyanus Pasifik Okyanusu'dur ve dünyanın yüzeyinin 1/3'ünü kaplar. Dünyadaki en büyük göl Hazar Denizi'dir ve 371 bin kilometrekarelik bir alanı kaplar. Dünyadaki en yüksek dağ Everest Dağı'dır ve 8884 metre yüksekliğindedir. Dünyadaki en uzun nehir Nil Nehri'dir ve 6695 kilometre uzunluğundadır. Dünyadaki en büyük çöl Sahra Çölü'dür ve 9.2 milyon kilometre karelik bir alanı kaplar. Dünyadaki en soğuk yer Antarktika'daki Vostok istasyonudur ve eksi 89.2 santigrat dereceye kadar düşebilir. Dünyadaki en uzun boylu insan 2,72 metre boyunda olan Robert Wadlow'dur. Bir filin kalbi 22 gram ağırlığındadır. Bir atın ömrü ortalama 25-30 yıldır. Dünyadaki en küçük insan 54.6 santimetre boyunda olan Chandra Bahadur Dangi'dir.